Nasılsın diyeceğim ama tabii saçma olacak.
Çok zormuş Cemal. Buna nasıl alışılır, nasıl yapılır inan ki bilmiyorum.
Haklısın. Çok zor. Zaten ölüm gidenle değil, kalanla ilgili bir durum.
Haklısın. Anneme üzülmekten kendi acımı yaşayamıyorum ben.
Bu seni rahatlatmayacak biliyorum ama ölüm sevgi dolu kalplerin en büyük düşmanı ama aynı zamanda sevginin en güçlü kanıtıdır derler. Bazen insanlar bu hayatta hiç kimseyi sevmeden gelip geçiyor.
Biz birbirimizi çok sevdik. Yani her kardeş gibi. Her kardeş birbirini sever ama biz aynı zamanda arkadaştık da onunla. Tabii ki zaman zaman kavgalarımız oluyordu ama başka kardeşlere bakıyorum, para yüzünden birbirlerine giriyorlar. Bizim aramızda hiç öyle şeyler olmazdı.
Tabii canım, neler var. Biz de kardeşimle ne zorluklar yaşadık. Ama hiç yakınlığımız bozulmadı. Kıvılcım, belki de çok klişe gelebilir ama zaman her şeyin ilacı.
Umarım Cemal. Bu arada
Teşekkür faslına girmeyeceksin değil mi?
hayır, yapamayacağım. Yapamayacağım.
Şu an sağlıklı düşünemiyorsun. Şimdi böyle bir şey yaşarsan ileride çok pişman olacaksın.
Aslında bu konuyu konuşmaya çok cesaretim yok seninle. Ama hiçbir şey olmamış gibi de davranamam. Kendimi çok utanç verici bir duruma düşürdüm biliyorum.
Asla. Duygularınla hareket ettin. Öfkeliydin, ihanete uğramıştın. Herkes gibi intikam almak istedin. Çok insani bir duygu. Ama en iyi intikam karşındakini yok saymaktır.
Evet, aslında ben bunun bilincinde olan bir insanım ama...
Bilinçle bir yere kadar, öyle değil mi?
Yani herkesin delirdiği bir yer var demek ki. Keşke böyle insan delirdiğinde, kendini kaybettiğinde hep senin gibi birisiyle karşılaşsa.
Sen de beni melek yaptın.
Vallahi kimse kusura bakmasın ama sen benim meleğimsin. Başkası olsa senin yerinde bu durumdan faydalanmak isterdi. Aslında seni aramak istedim.
Ama çok cesaret edemedim. <laughs>
Keşke beni arasaydın ve kapıma dayansaydın. <laughs>
O zaman biraz seni korkuturdum herhalde.
Evet, gerçekten korkardım. Yalan yok. Ben hep yanındayım Kıvılcım. O gece çok güzel bir dostluk başladı. Ve ben de bu durumdan çok memnunum.
Evet, ben de. Karttan anladığım kadarıyla bir e-ticaret şirketin var. Galiba yayın evin var.
Evet, önce kitap çıkararak başladım. Küçük bir yayın eviydi. Sonra işler büyüdü.
Hiç evlendin mi peki?
Evet, bir kere evlendim. Karım kanserden vefat etti.
Öyle mi? Başın sağ olsun, çok üzüldüm.
Sağ ol.
Zor olmalı.
Öyleydi. Karımla biz lisedeyken tanışmıştık. Sonra hiç kopamadık. Babam iflas edince bir anda ne yapacağımı bilemedim. Ortada kaldım. Yeni evliydim. Eşimin ailesi bana çok destek oldu. Onlar sayesinde kitap evini açtım. Eşimle çok çalıştık. Sonra internetten kitapları satalım dedik. İşler bu raddeye geldi.
Yayın evinin senin için çok büyük bir anlamı olmalı.
Çok. O şirketi asla satamam. Eşimin o kadar çok emeği var ki ondan bana yadigar.
Böyle aşklar kalmadı artık.
Eşimin ölümünden sonra mutluluktan korkar hale geldim. Hiçbir şey yokken bir anda gelip çattı o hastalık.
Aslında yani teselli olur mu senin için bilmiyorum ama birden olmasındansa belki saçma olacak, bilemiyorum. Hani bu duruma hazırlıklı olmak.
Çok mu karardık, konuyu değiştirsek?
Tamam, peki değiştirelim.
Sen televizyoncuyum demiştin, ne oldu?
Benim iş maceralarım biraz karışık. Kanalda çalışırken ceza yedik. O yüzden programı bitirmek zorunda kaldık. Sonra Ömer'in yanında çalışmaya başladım. Orada da yayın işiyle uğraşıyordum. Sonra bu olaylar olunca ayrılmak zorunda kaldım. Aslında bir takım kanallardan program teklifleri geliyor. Ama çok kendini adamak lazım. Sabahın akşamın kalmıyor öyle durumlarda. Şu anda da annemin yanından ayrılamam. Onu bırakıp böyle bir tempoya giremem.
Çalışmak istemiyorsun yani.
Aslında istiyorum. Yani çalışmak benim terapim. Ama nasıl olur bilmiyorum.
Gel yayın evinde çalış. İstediğin zaman gel, istediğin zaman git.
Nasıl yani?
Yeri de merkezi. Çok da kalabalık bir yayın evi de değil. Sen de zaten bu işi daha önce yapmıştın. Gel çalış. Benim de orada tüm şirkete hakim olacak bilgili birine ihtiyacım var.
Bilemedim yani, olur mu ki?
Neden olmasın?
Beğenmezsen olmuyor der çıkarsın. Ama en azından gel şirketi gör, ortamı gör.
O zaman yani bir gün gelip bir kahve içerim. Yine konuşuruz.
Süper.
Benim Cemal kalkmam lazım. Avukatla görüşmem var.
Tabii tabii. Kalkalım. Hadi.
Teşekkürler.